Herkese kucak dolusu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir vücut peeling tarifi vereceğim. Vücudunuzdaki ölü deriler ve toksinler atılmadığı zaman cildiniz hava almaz, daha hassas ve alerjik bir bünyeye sahip olursunuz ve ayrıca da cildiniz hava almadığı için de daha hızlı yaşlanır. Onun için haftada bir defa da olsa mutlaka vücut peelingi yapmak zorundasınız. Bunun sağlık açısından çok çok önemli olduğunu araştırıp bakabilirsiniz. Onun için bugün biz şöyle duştan sonra bir vücudumuzu arındırmak için muhteşem bir peeling tarifi vereceğim. Şöyle öncelikle şekerden bahsetmek istiyorum. Şeker tüm peelinglerde kullanılan bir malzeme. Pütürlü yapısından dolayı vücut üzerindeki, cilt üzerindeki ölü derileri çok rahatlıkla atabilen bir malzeme. Korkmayın, hiçbir zararı yoktur. Tüylenme kesinlikle yapmayacağını düşünüyorum. Şöyle pütürlü yapısından faydalanmak için bir yemek kaşığı kadar şekerimi ekliyorum. Daha sonra deniz tuzu cilt üzerindeki pislikleri, kirleri, bakterileri, enfeksiyonları da çok güzel temizler, arındırır, toksinleri atar ve ölü derileri de ciltten uzaklaştırmış oluyor. Ayrıca da sivilce ve akne oluşumunda engeller. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da deniz tuzundan şekerimi ekleyeceğim. Deniz tuzunuzun çok ince yapısı olmasına çok çok dikkat edin. Çünkü cildinizi temizlerken çizilmesini de istemem. Şöyle
yumuşak hareketlerle masaj yapıp 3-5 dakika kadar masaj yaptıktan sonra vücudunuzu yıkayın ve duştan çıkın. Bunu haftada 2 kere yaparsanız çok çok faydasını görürsünüz. Fakat bir kere yapmak istiyorsanız da olur. Mutlaka haftada 1-2 defa uygulamanız gerekiyor. Hem vücut sağlığı için hem cilt sağlığı için peelingler çok çok önemli. Ben duştan hemen sonra son durulamadan önce tavsiye ediyorum. Çünkü cildinizdeki ölü derilerin yumuşadığını göreceksiniz. O zaman daha iyi sonuç verir. Mutlaka duşla birlikte yapmalısınız. Bizden bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca da çekmemi istediğiniz videoları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sorularınızı da sorabilirsiniz. Hoşça kalın.